Arkadaşlar ben yayınladığım bir videoda e, yorumlara bakayım dedim. Yorumların altında yine böyle Türkçe çeviri falan var. Bakın şimdi buralara e, Türkçe çeviri şekilde. Onlara şimdi tıklayacağım bir bakalım neler çıkacak yine. Merhaba deyin, merhaba deyin. Çıktı arkadaşlar yine. Şu şekilde bakalım. Hmm. Roblox'ta kavga yıldızları var. Roblox lütfen. Neden böyle normale çevirince şekilde tekrar. Bakalım şöyle yanıtlara. Bakalım başka. Ee, şimdi videomun da Türkçe çevirisine bakıyorum. Ya teşekkür ederim demek. Evet, bazılarında yok. Şöyle. Aa bakın. Ne yapak bir hata demekmiş. <laughs> Ah vereceğiz işte. Yok buralarda büyük ihtimalle. Evet. Diğer videolarıma da bak. Şöyle biri bir şey yapmış. Hemen ona da bakalım kimin yapmış. Merak ettim. Bakalım. Şekilde yine şarkı bulmacada arkadaşlar. Şimdi Sigma bu şu ha. Sigma <laughs> veriyorum. Bir şey çıktı. Komik. Bakalım devam edelim. Şekilde e, bir tane videomda da şöyle olok diyor. Bir de Türkçesi yok herhalde. Şöyle Türkçe'ye çevirince merhaba çıkıyor. Devam edelim. Başka da yokmuş arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok severim. Seviyoruz. Goodbye.